Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Ve la teqfu ma leyse leke bihi ilmun. İnne sem'a vel basara vel fuade kullun ulaike kâne anhu mes'ulâ. Sadakallahu azim. Kıymetli kardeşlerimiz, <clears throat> bu akşamki sohbetimiz bilinmeyen şeyin peşine düşmek sorumluluk doğurur. Yüce Mevla İsra Suresi otuz altıncı ayeti kerimede şöyle buyuruyor. Hakkında kesin bilgi sahibi olmadığın şeyin peşine düşme. Çünkü kulak, göz ve kalp bunların hepsi ondan sorumludur buyuruyor. Kıymetli kardeşlerimiz, <clears throat> İnsanoğlu sorumlu bir varlıktır. Dünyaya başıboş ve anlamsız olarak gönderilmemiş ve kendi haline de terk edilmemiştir. Her yaptığı iyi fiillerden dolayı sevap kazanan, kötü davranışlarından dolayı hesaba çekilen bir varlıktır insan. En mükemmel şekilde yaratılmış insan. İyilikle kötülüklerin neler olduğu kendisine bildirilmiştir insanın. İnsan bu bakımdan nelerin sorumluluk getireceğini ve nelerin de kendi aleyhine olabileceğini bilme imkanına sahiptir kardeşlerimiz. Dolayısıyla bilmediğini iddia ederek yaptığı yanlış davranışlardan dolayı ahiret gününde hesaptan kurtulması mümkün değildir kardeşlerimiz. O bakımdan ayette de işaret edildiği gibi bilmediği şeylerin peşine düşmemesi, onlara dayanarak hüküm vermemesi gerekir. Kişinin davranışlarını gözetleyen, söylediği hiçbir sözü kaçırmadan kaydeden, işlediği fiillerini yazan melekler bulunmaktadır kardeşlerimiz. Kiramen katibeyn melekleri sağımızda ve solumuzda. Sağdakiler sevaplarımızı yazar, soldakiler günahlarımızı yazar kardeşlerimiz. Kıymetli müminler, bilmediğin şeyin ardına düşme ayetinin anlamı çok geniş bir anlamdır. Hem bireysel hem de toplumsal hayatta kişinin bilgi yerine tahmin, tahmin ve zannına uymamasını gerektiriyor. Bu emir İslam hayatının ahlaki, hukuki, siyasi ve idari tüm yönlerini kapsıyor kardeşlerimiz. İslam ahlakı şüpheden kaçınmayı ve araştırmaksızın hiçbir birey veya grubu suçlamayı, hiç kimsenin aleyhinde yeterli araştırma yapılmaksızın işlem yapmamayı gerektiriyor kardeşlerimiz. Ayette ifade edilen bilgi ise kesin delil anlamına da gelmektedir. Buna göre kişinin kesin delil olmayan tahmini ve dedikodu cinsinden haberlerin peşinden gitmemesi, bilgi sahibi olmadan tahmine göre herhangi biri hakkında maddi ve manevi zararlara yol açacak şekilde konuşması ve hareket etmesi yasaklanmıştır kardeşlerimiz. Bu sosyal medyada da aynıdır kardeşlerimiz. Sosyal medyada da insanları yargılamayın, onlar hakkında hüküm vermeyin. Bakın o paylaşılan haber doğru mu? Ondan sonra paylaşın kardeşlerimiz. Yoksa bunun hesabını ahirette Allah'a verirsiniz. Kıymetli kardeşlerimiz, Bilinmeyen şeyin peşine düşmek, inanç, hukuk ve ahlak gibi konuları kapsar kardeşlerimiz. Hukuk alanı şahitlik eden kişinin duymadığı, görmediği, bilmediği ve kalbinin tatmin olmadığı bir konuda yalancı şahitlik etmemesi ve yalan söz söylememesi, iffetli erkek ve kadınlar hakkında iftirada bulunulmamasıdır kardeşlerimiz. Ahlaki alan ise tam bir bilgiye sahip olmadan biri hakkında konuşmaması, gıybet etmemesi ve dedikodu yapmamasıdır kardeşlerimiz. Bilgisizlik ise kişinin zan ve tahmini davranışların peşine düşmesine sebep olur kardeşlerim. Halbuki Müslüman kişi kendisine ulaşan herhangi bir haberi tahkik eder. Efendim kesin bilgiye ulaşmadan öngörülü ve ah, aklına geldiği gibi hareket edemez. Keyfi davranarak başkalarının hakkının zayi olmasına sebep olursa o haktan dolayı ahirette çok büyük sorumluluklarla karşılaşacağını bilir. Müslüman böyle insandır. Çünkü kulak, göz ve kalp bundan dolayı hesaba çekilecektir kardeşlerimiz. Kulak, göz ve kalp bundan dolayı hesaba çekilecektir. Kıymetli kardeşlerim, o halde tahmin ve kötü zanna dayanarak konuşmak, günlük yaşamda haksız yere başkalarını kötülemek, ilim ve gerçeğe yakın davranmaktır kardeşlerimiz. Konumuzu belirleyen ayette bilinmeyen şeyin arkasına düşmekten, düşmemekten maksat da delilsizce hüküm vermemektir kardeşlerimiz. Delil olacak. Bir şey hakkında hüküm veriyorsanız delil olacak. Yani o yapılan şey doğru mu? Bir ona bakın. Efendim hakkında adamda bu, bu, bu hareket, bu hal var. E bu dedikodu olur mu? Oluyor işte. O da dedikodu oluyor işte. O kadar ince bir dinin mensuplarıyız. Kıymetli kardeşlerim, aynı şekilde yasak, zanna bağlı olarak başkalarının tenkit, tenkit etmeyi, başkalarının gizliliklerini araştırmayı, bilimsel gerçekleri değiştirmeyi ve buna benzer hususları ne e, hususları da kaplıyor, kapsıyor bunlar. İnsanın bilmediği bir şeyi söylemesi yahut bilmediği bir şeye göre amelde bulunması ya da bilmediği bir şeye dayanarak başkasını kötülemesi uygun değildir kardeşim. Evet, bizim dinimizde uygun değildir. Nitekim bakın bununla alakalı ayet-i kerime var değil mi? Ey iman edenler, zandan çok kaçının. Çünkü zannın bir kısmı günahtır buyuruyor Allah Teala Hucurat suresinde. Kıymetli kardeşlerim, kıyamet günü bütün organlar bundan mesul tutulacaktır. Cenab-ı Hak kıyamet günü ağızları mühürleyecek, elleri ve ayakları konuşturacaktır. Onlar dünyada sahiplerinin ne yaptıklarına şahitlikte bulunarak bir bir hepsini söyleyeceklerdir.
El, ayak, göz, kulak hepsinin lehine ve aleyhine şahitlik yapacaktır. Ve bunlar Kur'an-ı Kerim'de var bakınız. Yasin suresinde var, Fussilet suresinde var, Nur suresinde var kardeşlerimiz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle buyurmuştur bununla alakalı. Zandan alabildiğince sakınınız. Çünkü zan sözün en yalan olanıdır buyuruyor. Zannettim. Ben şöyle zannettiydim. Ben şu kadının şöyle yaptığını zannettiydim. Aa, ne alakası var? Niye söylüyorsun sen? Ya da şu adamın şuradan çıktığını zannettiydim. Şuraya gittiğini zannettiydim. Hoppala. Gittiğini gördün mü? Yok. Zannettin. Olmaz işte. Zan, zan bakın Peygamberimiz de diyor. Zan sözün en yalan olanıdır. Çünkü sen bir şey görmedin ki, sadece kafana göre, kendine göre zan yapıyorsun. İşte zan yapmak yanlıştır kardeşlerimiz. Bakın buna göre her işittiğine inanmaması, her gördüğünü iyice araştırmadan sonuç çıkarmaması müminin değişmeyen prensibi olmalıdır kardeşlerimiz. Her gördüğümüzde işitmeyeceğiz, her gördüğümüzü, her işittiğimizi e, inanmayacağız, her gördüğümüzde de efendim e, hüküm vermeyeceğiz bunun hakkında kıymetli kardeşlerim. Evet, çünkü kişinin her duyduğunu söylemesi ona günah olarak yeter. Evet, bakınız e, diğer bir hadiste yine Peygamberimiz diyor ki, görmediği bir şeyi iki gözüyle görmüş gibi göstermek iftiraların en büyüklerindendir diyor. Görmedim bir şeyi, gördüm, yemin ediyor adam. Aha iftira işte. Çok büyük bir iftira kardeşlerimiz. Sakın sakın bunları yapmayalım kardeşlerimiz. İftiradan korunalım. İftira çok tehlikeli bir şeydir. Allah korusun bizi cehennemden kurtarmaz kardeşlerimiz. Sonuç olarak şunu diyoruz kardeşlerimiz. Gözümüzün gördüğü, kulaklarımızın işittiği, kalbimizin bellediği şeylerin dışında hiçbir şey hakkında şahitlik etmemeliyiz. İşitmediğimiz şeye işittim, bilmediğimize de bildim, görmediğimize de gördüm dememeliyiz. Çünkü tahmini konuşmalar çoğu kez bizi yanıltabilir kardeşlerimiz. Onun için mümin dikkatli olmalı, mümin hayatına önem vermeli, hayatında böyle şeylere yer vermemeli. Mümin emin insandır, inanılan emin insandır, güvenilen insandır. Mümin böyle yanlış işleri yapmaz, böyle böyle müminler arkasından bu tip şeyleri, hareketlerde bulunmaz. Mümin insan demek güvenilir, emin insan demektir kardeşlerim. Onun için emin insan, güvenilir insan olalım efendim. Allah hepinizden razı olsun. Bu geceki sohbetimiz buydu. Bilmediğimiz şeylerin peşine düşmeyelim kardeşlerimiz. E, kesin deliller varsa o zaman düşebilirsiniz. Ama bilmediğiniz şeyin yani delil yoksa düşmeyin efendim. Geceniz hayır olsun inşallah.